altı Temmuz Pazar günü itibarıyla Bitcoin yüz sekiz bin beş yüz doların üzerinde işlem görüyor. Yeniden yüz dokuz bin dolara bir zorlama hareketi var gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. O büyük balinanın seksen bin Bitcoin'lik balinanın Cuma günü yaptığı üst üste transferlerin ardından yüz yedi bin beş yüz dolara kadar düşmüştü ama baktığınızda yeniden bir yüz dokuz bin dolar denemesi gelecekmiş gibi gözüküyor. Aslında Bitcoin'ciler için bu hiçbir şey, yani çok da önemli değil. yüzde bir bile oynamıyor Bitcoin ama tabii ki her oynayış küçük de olsa altcoin'lere ciddi bir volatilite getiriyor. Zaten düşmüş olan altcoin'ler ciddi şekilde yara almış oluyor. Şimdi bugün pazar tabii ki çok fazla bir gündem olmadığını belirtelim ama bir tek haber var ki kriptonun gücünü göstermesi açısından ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri ile Telegram'ın kripto parası olan Ton arasında, Ton Blockchain arasında çok önemli bir anlaşma imzalandı ve e, siz bugün gidip yüz bin dolarlık Ton token, yani Telegram'ın kendi token'ı olan Ton'u e, sitesinden stake ettiğiniz zaman ve üç sene boyunca tabii ki kilidi açmama taahhüdü verdiğiniz zaman Birleşik Arap Emirlikleri'nden Golden Visa alma hakkına sahip oluyorsunuz. Sadece siz değil, aileniz de bu haktan faydalanabiliyor. Bir kere liğine otuz beş bin dolarlık bir ekstra ödeme yapıyorsunuz. Yani toplamda yüz otuz beş bin dolara geliyor. Ton token ile bu Golden Visa on senelik oturum geliyor ve daha sonra da tabii ki vatandaşlığın önü açılıyor. Ee, Türkiye'de çok fazla var. Mutlaka sizlerin de arkadaşları vardır. Ee, Yunanistan, İspanya, Avrupa'nın başka ülkeleri, e, Amerika vatandaşlık alanlar. Trump şimdi biliyorsunuz bir Golden Visa çıkardı. beş milyon dolar veriyorsunuz ve Amerikan vatandaşlığının önü açılıyor gerekli kontroller yapıldıktan sonra. Normalde Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, beş yüz kırk bin dolarmış aynı işlem ama ton ile yaptığınız zaman yüz bin dolarlık, yüz bin adet de değil bakın, yüz bin dolarlık ton token'ı üç seneliğine kilitlediğiniz zaman bu anlamda oturumda almış oluyorsunuz Dubai'den. Dubai'de tabii ticaret e, çok kolay, vergi neredeyse yok. E, dolayısıyla hani çok daha rahat bir e, bölge diyelim Birleşik Arap Emirlikleri. Hep Dubai diyorum tabii ama Birleşik Arap Emirlikleri diyelim. Yani kriptonun gücünü görmeniz açısından çok önemli. Bir kripto paranın e, stake edilmesi üzerinden vatandaşlığın önü açılıyor. Bu nerede var? Bu El Salvador'da var. Bitcoin'le yapıyorsunuz.
Ee, onun dışında başka bir ülkede olduğunu zannetmiyorum. İşte İspanya zannediyorum beş yüz bin euroya vatandaşlık veriyor. Yunanistan'da çeşitli bölgelerde bazı yerlerde iki yüz elli bin euro, bazı yerlerde beş yüz bin euro emlak üzerinden yapabiliyorsunuz. Ama e, sonuçta baktığınızda kripto paralarda bu işlere girmiş oldu. Şimdi bugün pazar tabii çok fazla bir, dediğim gibi bir gündem söz konusu değil. O yüzden ben de sizlerin sorularınıza ve yorumlarınıza biraz bakmak istedim. Bugün sizlerle biraz konuşalım, yorumlarınıza bakalım. Ee, bir arkadaşımız demiş ki saygıyla dinliyoruz. Ee, mikrofonunu acilen değiştirmelisin, izlemen artacaktır. Mikro, mikrofonu yeni aldım, bu hafta aldım. Ayarlarıyla ilgili bazı sıkıntılar var. Ee, ayarlarını düzelttikten sonra ses de düzelecektir. Mesela bugünkü sesin dünküne göre daha iyi olması gerekiyor. Ee, bir arkadaşımız ne yazmış? Altcoin'ler bugün on kat gitse dahi zararda olan var. Benim gibi iki bin yirmi birde alanlar on x gitse bugün ana parası çıkmıyor demiş. Doğru. Altına yorumlar, yorumlar yazanlar var. Zararın çıkması için benim yirmi kat gitmesi lazım. on x de iyidir diyen var. Ee, Rüştü yazmış. dört yıldır aynı vızıltılar <laughs> demiş. Doğru, haklı. Yani bunları benim söylemem ya da başkasının söylemesi değiştirmiyor olayı. dört yıldır aynı konu ama şunu da belirtmek lazım ki gerçekten bu dört yıl eski senelere, eski döngülere hiç benzemiyor. Bu döngü çok uzun sürdü. E, altcoin'lerin ayı sezonu neredeyse hiç bitmedi. Evet, zaman zaman özellikle iki bin yirmi dördün Şubat ve Mart aylarında ciddi yükselişler gelse de yine de e, bu anlamda e, düşüşler devam etti. Çoğu kripto paranın iki bin on dokuz iki bin yirmi seviyelerinde olduğunu görüyoruz. E, diyecek bir şey yok. Yani e, burada bekleyeceksiniz. Psikolojinizi sağlam tutacaksınız. E, psikolojiyle ilgili mesaj atanlar da olmuş. Şerif her zaman yazıyor. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm kardeşim. Emeğine sağlık. Allah senden razı olsun demiş. Estağfurullah, yani bir şey de yapmıyoruz zaten. Haber veriyoruz. Çok kısa da olsa yorum katıyoruz. Onun dışında e, hani yol gösterebiliyorsak ne mutlu bana. E, aleyküm selam diyelim. E, Hüseyin bekliyorum sabırla demiş. İsmail teşekkürler. Başka bir arkadaşımız A B D'de bulunan Apple, Nvidia gibi şirketlerin tokenizasyonu ile ilgili de bir video yapar mısınız? Bu bizim piyasayı nasıl etkiler? Acaba bizim yatırım yaptığımız coinlerden para çıkıp oraya akar mı? Hiç zannetmiyorum. E, tokenizasyon olayı tabii direkt aslında kripto ile bağlantılı bir durum. E, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta hem Kraken borsası hem Bybit borsası e, ve Robinhood e, önemli, Robinhood değil pardon, başka bir borsa daha unuttum şimdi. E, bu anlamda e, evet, Robinhood Avrupa'daki, e, doğru, Robinhood Avrupa'daki müşterilerine e, bu tokenize olayını açtı. Tokenizasyon nedir? Yani Apple hissesini alamıyorsunuz, Nvidia'yı alamıyorsunuz diyelim Türkiye'den ki artık alabiliyorsunuz. Direkt olarak işte Midas'tır, Ortakap'tir, bunlar üzerinden alabiliyorsunuz ama e, borsalar üzerinden de artık onların tokenlaştırılmış halini alıyorsunuz. Bu çok önemli. Tabii ki e, bu anlamda e, adaptasyonu arttıracaktır. Fazla derecede e, arttıracaktır. Ama oradan oraya para kayması gibi bir durum bence söz konusu olmaz. Bu para kayma olayını biz nerede gördük? E, çok abartı bir biçimde Trump hem kendisi için hem de eşi Melania için coin çıkardığında gördük. Birçok meme coin'den, hatta birçok coin'den diyelim ama çoğunluğu meme coin'di. Trump'a ve Melania'ya aktı para ama o çok büyük bir abartıydı. Yani gerçekten ilginç bir durumdu. Böyle tokenizasyon gibi bir olay için ben paranın kriptodan bu tarafa akacağını çok da fazla zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Onu belirtelim. Ee, hep aynı yorum yazan bir arkadaşımız var. Ee, o teşekkür ediyorum. Bu bir destek mesajıdır demiş. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hani çok fazla talepte bulunmak istemiyorum. Ee, hani sürekli beğenin, şunu yapın, bunu yapın ama özellikle hype konusunda gerçekten hype'ı verenler o Türkiye, Tayland bir de Brezilya zannediyorum açılmış e, hype özelliği YouTube'da. Sadece üç ülkede var. E, biri de biziz. Yani her anlamda abartıyız. Yani burada da ilk üçe girmeyi başarmışız. E, ama çok teşekkür ediyorum. Hype'a da destek olursanız sevinirim. E, çok da fazla bunu telaffuz etmek de istemiyorum ama işte destek mesajlarını görünce de söylüyoruz. Şimdi e, ne dedik? Tokenizasyon dedik. E, Bitcoin'lerle seksen bin Bitcoin'le ilgili adam hapse girmiştir. Çıkınca şu Bitcoin'e bir bakayım demiştir. Olabilir tabii ki, insanlık hali, her şey olabilir. E, Ross Ulbricht de olabilir. O işte ilk hapse giren o e, Dark Market'la ilgili e, adını unuttum şimdi. Hep de unutuyorum onun adını. Çok ünlü. E, kapatıldı biliyorsunuz iki bin on dörtte. Hani o da onun coinleri bile olabilir. Adam saklamıştır e, ve seneler sonra harekete geçirmiştir. Takipte edilmemiştir. Bakalım diğer yorumlara. E, bilgilendirme için teşekkürler Hakan Bey. Önemli olan şu an için hareket ettirilen Bitcoin'ler sarstı ama krize yol açmadı. Kötünün iyisi doğru tabii ki. Bunlar hep olmuştur. Her zaman olmuştur. Yani düşse bile bu, bu işin gerçeği. Çok da fazla bunu takmayacaksınız kafaya. Yapacak bir şey yok.
Bakalım, ömrü hayatımda ilk defa kriptoya girdim. Böyle rezil bir sektör yok ama eskiden hep çok iyiydi deniyor. İşte bu da yanlış. Yani eskiden çok iyiydi. Hayır, eskiden de kötü durumları vardı. İyi durumları vardı. Zamanına göre değişiyor. Yani eskiden hep iyiymiş, şimdi kötü oldu. Hayır. Şimdi biraz daha uzadı. Siz Rusya savaşına denk geldiniz. Amerika'nın tarifelerine denk geldiniz. İran, İsrail'e denk geldiniz. Böyle. Yapacak bir şey yok. Erken girenler her zaman daha avantajlıdır. Her konuda daha avantajlıdır. Yani e, bu, bu sektör ilk kez böyle olmadı. iki bin yirmi birde de böyleydi. iki bin yirmide de insanlar inanın koronavirüs çıktığında koronavirüse denk geldik, Allah kahretsin, e, böyle kriptoyu ben ne yapayım diyenler de vardı. Bitcoin üç bin beş yüz dolara düşmüştü. Bakın üç bin beş yüz dolara düşmüştü Mart iki bin yirmi. Dolayısıyla e, bu şekilde düşünmeyin. Bitcoin Ethereum paritesinden Ethereum toplarsa o zaman ortalık şenlenir. Doğru. Önemli olan burada alt B T C pariteleridir. Alt B T C pariteleri düzelmeye başladığı zaman altcoin'ler güçleniyor demektir. Abi selamlar, haftada bir gün soru cevap ve muhabbet yayını yapsak nasıl olur? Güzel olur tabii ki. Biraz daha açıkçası şu işte telefondur, mikrofondur, onları oturtmaya çalışıyorum. Ee, biraz zamanla oluyor bazı işler. Canlı yayın bile açmadım daha hiç ama önümüzdeki dönem onları da yaparız. İşte böyle çok fazla pazar günü mesela şey olmadığı zaman, gündem olmadığı zaman açıkçası soru cevap yapmaya çalışıyorum. F E D faiz indir gün on üç demiş bir arkadaşım. Her gün yazıyor, sağ olsun o da. Ee, düşüş gelecek, ona göre kendinizi ayarlayın. Hiç ona göre ayarlamayın kendinizi. Düşüş de gelebilir, yükseliş de gelebilir. Bunu bilmeniz imkansız. Hiç onları düşünmeyin. Yani o şekilde düşünen e, çoğu kişinin ben kaybettiğini gördüm. Kendinizi kısa vadede düşüş gelecek, yükseliş gelecek olarak e, şey yapmayın. E, algı içine sokmayın. Çok biliyorsa arkadaşlarımız, kimse düşüş ya da yükseliş anlamında açarsın e, on beş kat, elli kat kaldıraçlı işlem, paraya para demezsin. Düşüş gelecek demekle düşüş gelmiyor. Oynayacaksın kaldıraçlı işlemini. Şu borsadan şunu yaptım, bu kadar kazandım, kaybettim diyeceksin. Ha, onun da yalanını söyleyen çok var tabii ki. Onu belirtelim. Ee, biri Bitcoin'i satacak diye korkacak, korkacaksak dükkanı kapatalım demiş Onur Yıldırım. Çok doğru söylüyor arkadaşımız. Ee, devam edelim. Hocam sen de olmasan psikolojik olarak bitmiştik. Sağ ol, teşekkür ederim. Johnny Talk isimli bir arkadaşımız. Şimdi son olarak onu söyleyeyim. Psikolojiyi gerçekten sağlam tutmak lazım. Psikoloji önemlidir. Ama Sürekli birilerinin sizin psikolojinizi yüksek tutmasına da ihtiyacınız olmaması lazım. Yani, e, psikolojinizi yüksek tutuyorsunuz diye coinler yükselmeyecek. Ya da her şey bitti Allah kahretsin dediğiniz diye de düşmeyecek. Yani tersi de çıkabilir. Psikolojinizi yüksek tutarsınız, hiçbir şey olmaz, hiçbir yükseliş gelmez. Kalırsınız öyle. Psikolojinizi de boşuna, e, yüksek tutmuş olursunuz ve daha sonrasında da çok daha büyük bir yıkım yaşamış olursunuz. Dolayısıyla psikolojiyi tabii ki yüksek tutmak lazım. E, bu çok önemlidir. Yani bunun tersini yapanları çok gördük. Bu piyasadan bir şey olmaz deyip. E, mesela bugün yavaş yavaş Bitcoin'i övmeye başlayan Peter Schiff denen bir adam var. E, altıncı kendisi. Altın alıyor sürekli. Bitcoin'e hep karşıydı. Mesela hep Bitcoin düşecek, bugün yüz bin dolar oldu ama düşecek diyen bu Peter Schiff denen adam mesela, e, ciddi bir kitleye de sahip. E, iki bin yirmide biraz önce dediğim o koronavirüs döneminde Bitcoin üç bin beş yüz dolara düştüğünde göreceksiniz gününüzü bin beş yüz dolara da düşecek demişti. Yani bugün hepsi yanıldıklarını kabul ediyorlar. Bitcoin'e ve özellikle kripto para sektörüne ama özellikle Bitcoin'e bakın. Bitcoin ile kripto paralar aynı değil. Yani kripto paraların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu zaten merkezi. Yani üç beş adam oturuyor başında. Onlar istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Bitcoin'de böyle bir durum yok. O yüzden Bitcoin'i ayrı tutuyoruz. O yüzden yani bir para kazandığınızda da, e, şeyden Bitcoin, e, kripto paralardan, altcoin'lerden para kazanırsanız da inşallah öyle olur. E, mutlaka Bitcoin'e dönmeyi de bir bölümünü unutmayın. İhtiyaçlarınızı tabii ki sağlayacaksınız ama Bitcoin'e de onu al, e, geçmeyi bir bölümde olsa unutmayın. Bu çok önemli. Psikoloji dedik. Psikoloji çok önemlidir. Yani orada mesela ben o tweet'i hatırlıyorum. Ben o gün çıksaydım ya bu adam da bak bin beş yüze en azından deseydik işte çok bambaşka olurdu. En azından alttan toplarız. Bunları diyenleri çok gördük. Kazanan da vardır. İlla ki kazanan da vardır. Yani yükselecek deyip kazanan da vardır. Kaldıraçlı işlemlerden de kazanan vardır. Mutlaka vardır ama, e, bunlar kaybedenlerin yanında çok azdır. Sayısı çok azdır. Dolayısıyla hani, e, bu yüzden ben kaldıraçlı işlemlerin hiçbirini önermiyorum. Bu yüzden kısa vade trade hiçbir şekilde önermiyorum. Çok kaybeden gördüm. Yani geçtiğimiz günlerde de söyledim. Yani, e, hani elli bin dolar gelecekti? Sizler yazıyorsunuz, benim yorumlarıma yazıyorsunuz, burada görüyorum. elli bin dolar gelecek diyen, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte yirmi bin dolar gelecek diyenler. yirmi bin dolar. Nerede? Onların hepsi kaybetti. iki bin kaça dönelim? iki bin yirmi ikiye dönelim.
Ee, on bin doları bekleyen vardı ki on dört bin dolara da kadar düştü F T X krizinde. Ne oldu onlar on bin dolar? Nerede on bin dolar? Onu bekleyecek olsak hala bekliyorduk. Yani bu işler öyle kolay değil. Kazandıktan sonra sosyal medyada ekran görüntüleri ki onun da çok yalanı var. Yalanı dolanı çok var. Photoshop üzerinden ya da üç kuruş yatırıyor. Yatırdığı parayı görmüyorsunuz. yüzde beş yüz kazanmış ama beş dolar yatırmış adam. on dolar yatırmış. Çünkü o da güvenmiyor. Dolayısıyla hani buradaki e, önemli konu beklemektir. Beklediğiniz zaman o e, alttan toplayıp bekleyip de o büyük kazançları elde edebilmektir. Kaldıraçlı işlem bilmiyorum, yapabilene helal olsun. Allah bereket versin. Hiçbir şey diyemem. Ben önermiyorum, yapmıyorum. Dolayısıyla e, bu konuda çok fazla bir şey söylemek de istemiyorum. Teknik bir konu dediğim gibi ama hiçbir şekilde de önermiyorum. Kaldıraçtan Türkiye'de intihar edenler oldu. iki bin yirmi bir dönemi. Hatta e, Bitcoin düştüğü için de intihar edenler oldu. Aslında o kaldıraçlı işlem oynamamış adam. Kaldıraçlı işlem oynamamış. Bitcoin'i duruyor. Belki altı yedi ay daha beklese yeniden yükselişler gelecek. Ama bilmediği için bu konuda e, hiçbir şekilde araştırma yapmadığı için parasının gittiğini zannedip hayatına son verenler var. Bu işler ciddi işler. Yani ciddi işler olduğu için hani bazı arkadaşlarımız yazmış havadan para kimse kimseye vermez. Doğru. Havadan kimse kimseye para vermez. Adam dört senedir bekliyor. Demek ki havadan da bir para söz konusu değil. Kazananlar kazandıktan sonra sanki çok kolay kazanmış gibi gelir herkese ama aslında orada e, o çok büyük bir emek, çok büyük bir sabır, çok büyük bir psikoloji vardır. O yüzden bu arkadaşımızın psikoloji mesajı çok çok önemli. E, psikolojinize sahip çıkın. E, tabii ki burada kripto demek risk demek. Riske giriyorsanız daha fazla kazanmayı da hak ediyorsunuz demektir. E, kumarla bir tutmuyorum ben bunu. Kumar değil. Kumarda veya iddiada e, oynadığınız zaman oyun bittiği zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Onu belirtelim. Yani satmadığınız sürece e, kaybetmemişsiniz sözü ne kadar dalga geçilse de bir yere kadar doğrudur. Ama altcoin'lerde önemli olan tepeden almamaktır. Şimdi ben dikkat ediyorum, yazanların çoğu ne diyor? dört senedir bekliyoruz. dört sene önce almış. iki bin yirmi birin sonunda almış. Tepeden almış. En tepeden almış. Eminim buna. dört sene, bu geçen sene üç sene diyordu bu adamlar. Eminim ki iki bin yirmi birin o sonunda, bakın başındaki rallide de değil belki. O sonundaki o belki Metaverse, belki Shiba Inu, işte o şey Dogecoin'in gittiği dönemler. Yani Dogecoin ilkin, ilk yarısında iki bin yirmi birin, Shiba Inu da ikinci yarısında patlamıştı. Yani bekliyoruz dediğim muhtemelen o dört senedir. Şimdi altcoin'lerde en önemlisi tepeden almamaktır.
Ama düşükken de kimse yüzüne bakmıyor altcoin'lerin. Maksat kimse yüzüne bakmıyorken alabiliyor musunuz? O zaman hak ediyorsunuz işte kazanmayı. Ki bakın yüz bin dolar oldu Bitcoin, hala çıkmadı altcoin'ler. Bu ilk kez oluyor. Bu hiç bu kadar olmamıştı. Bu kadar uzun da sürmemişti. Bu kadar fazla da coin yoktu. Ama bu kadar fazla adam da yoktu içeride. Yeni gelenler de hala gelmeye devam ediyor. Ama e, belli ki e, şunu da belirtelim. Bana hani diyorlar faiz indirimlerine çok takılıyorsun diye ama bütün bu bahsettiğim dönemler boyunca da faizler hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Faizlerin son bu kadar yüksek olduğu dönem iki bin sekiz krizi öncesi. Bakın iki bin sekiz krizi öncesi zaten iki bin sekiz ile beraber faizleri de indirmeye başlıyorlar. Senelerce sürecek de çok büyük bir e, düşük faiz politikası uyguluyorlar. Yani o yüzden hani burada biraz daha sakin olmak lazım. Biraz daha e, hani bazı paraları görüyorum. Yani tek seferde o paraları hiç koymayacaksınız oraya. Yani riske giriyorsanız da çok bunu özür dileyerek söylüyorum, ağlamayacaksınız. Kazanırken ben kazandım diyorsanız kaybettiğinizde de ben kaybettim demeyi bileceksiniz. Yapacak da bir şey yok. Ee, bir arkadaşımız demiş ki o seksen bin Bitcoin e, transfer edenle yarın bugün milyonlarca böyle cüzdan çıkmayacağı ne malum, çıkmaz. Çünkü zaten Bitcoin'in yirmi bir milyon arzı var. Hani e, milyonlarca çıkmaz. Maksimum bir tane daha zaten o dönemde iki yüz bin dolar kim yatırır iki bin on birde? Bir kişi daha vardır. Bu kişi de bir önemli bir kişi belli. Yani o seksen bin Bitcoin önemli birine ait. Bu, bu çok belli. Bir cüzdan e, güncellemesi yapıyor. O da ortada. Ama önemli biri olduğu da ortada. Çok uzattık. yirmi dakikaya geldik. Biraz sohbet oldu bugün. Ee, yarın yoğun haftayla tabii ki başlıyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.